Herkese merhaba. Bu videoda sizlere GittiGidiyor'un komisyon oranlarını, anlaşmalı kargo fiyatlarını ve bunları nasıl hesaplayabileceğimizi göstereceğim. Bu sayfaların linklerini açıklamaya bırakıyorum. Oradan kolaylıkla ulaşabilirsiniz. İlk olarak e, gittigidiyor'un komisyon oranlarıyla başlayalım. Bakın burada ana kategorileri sol tarafta yer alıyor ve bunların alt kategorileri bulunuyor. Mesela bebek ve anne kategorisinde kategori geneli olarak yüzde on yedi komisyon oranı belirlenmiş. Alt kategori olarak bebek güvenliği kategorisinde ise yüzde on dört komisyon oranı var. Bebek beslenmesinde yüzde on iki, bebek bezinde ve ıslak havlu altı açma falan bu kategoride de yüzde on iki olarak komisyon oranı belirlenmiş. Eğer ürün günün fırsatı olursa yüzde sıfır nokta yetmiş beş de komisyon oranı var ve her satıştan kesilen yüzde bir nokta altmış beş pazarlama gider komisyonu var. Tabi bu her kategoriye göre değişiyor. Bakın burada mesela yüzde iki nokta otuz, burada mesela yüzde bir nokta altmış beş olarak belirlenmiş. Mesela laptopta komisyon oranı yüzde altı, cep telefonu ve aksesuarlarda kategori genelinde yüzde on yedi, cep telefonunda yüzde yedi. Benim sattığım ürün de mesela cep telefonu ve aksesuarlar kategorisine giriyor. yüzde on yedi bence gerçekten çok fazla. Ben o ürünü Trendyol'da sattığım zaman yüzde altı komisyon ödüyorum. Gittigidiyor'da sattığım zaman da yüzde on yedi komisyon ödüyorum. Arasındaki fark bence çok fazla. yüzde on bir komisyon hiç de az değil. Diğer kategorilerde mesela banyoda yüzde on dört komisyon, mobilyada yüzde on dört komisyon. Yani hangi kategoride ürün satmak isterseniz buradan komisyon oranlarına rahatlıkla ulaşabilirsiniz. Dediğim gibi linki açıklamaya bırakıyorum. Oradan inceleyebilirsiniz. Anlaşmalı kargo fiyatlarını inceleyelim. Gittigidiyor'un anlaşmalı olduğu beş tane kargo firması var. Bunlar Aras Kargo, P T T Kargo, Yurtiçi Kargo, M N G ve U P S Kargo. Bunlarda en ucuzu P T T Kargo'dur. Ama en yavaşı da P T T Kargo'dur. Herkes ucuz diye P T T Kargo'yu seçtiği için bayağı bir yoğunluk oluşuyor onlarda da. Teslimat gecikiyor. Yani bir ürünü iki haftada falan teslim ediyorlar. Bana sorarsanız Yurtiçi Kargo gerçekten aralarında en iyisi, en iyi teslimat oranına sahip. Diğer kargolara göre üç dört lira daha fazla olabilir ama bu zaten size avantaj olarak yansır. Ürün hızlı bir şekilde müşteriye giderse müşteri zaten bunu yorumlarda belirtir. Mesela ben Yurtiçi Kargo firmasıyla çalıştığım zaman ürünlerim hızlı bir şekilde teslim oluyor ve müşteri bugün aldım, ertesi gün elime ulaştı diye güzel yorumlar yapabiliyor. Bunlar da size olumlu bir şekilde geri dönüyor. Burada diğer kargoların ücretleri yazıyor. Mesela yeni bir ürün satacaksınız. Bunun kaç desi olduğunu bilmiyorsunuz. Bunu gidip kargo firmasına sorun. Deyin ki ben bu ürünü satacağım. Bu ürünü kaç desi olarak gönderirsiniz? Bunlar da size mesela yurt içi kargoda bir desi olarak keseriz bu kargoyu derler. Mesela gelirsiniz buradan bakarsınız. Bir desi fiyatı yurt içi kargonun on iki T L on kuruş. Böylelikle hesaplama yapabilirsiniz. Peki bunların hepsini nasıl hesaplayabiliriz? Ne satılır diye bir site var. Bu siteye giriyoruz. Burada komisyon hesapla diyor. Buraya tıklıyoruz. Bu sitenin linkini açıklama kısmına bırakacağım. Oradan kolaylıkla ulaşabilirsiniz. Burada pazar yerlerinden biz gittigidiyor'da satış yapacağımız için gittigidiyor'u işaretliyoruz. Ürün kategorisi olarak mesela cep telefonu diyelim.
Buradan cep telefonunu işaretliyoruz. Bakın cep telefonunu işaretlediğimiz zaman yüzde yedi komisyonu direkt burada çıkıyor. Hemen bunu analiz edelim. Doğru mu yanlış mı diye bakalım. Burada mesela cep telefonu komisyon oranı yüzde yedi olarak belirlenmiş. Burada da direkt ben zaten yüzde yedi çıkıyor. Mesela alacağımız ürün K D V dahil on T L diyelim. Satışımızda K D V dahil elli T L diyelim. Kargo fiyatımız hemen bakalım. Bir desilik ürün on iki T L on kuruş. Buraya on iki T L on kuruş yazalım. K D V de burada çıkar. Bu ürünlere göre değişiyor. Tekstil kategorisinde sanırım yüzde sekiz de. Tekstil kategorisinde satış yapanlar buraya yüzde sekiz işaretleyebilir. Bizimki telefon olduğu için K D V'si yüzde on sekiz. Burayı on sekize yazalım ve hesapla diyelim. Biz on T L'lik bir ürünü elli T L sattığımız zaman on dokuz T L yetmiş kuruş kar etmiş oluyoruz. Gittigidiyor'un komisyon oranı üç buçuk T L ve satışımızdan çıkan K D V üç T L elli beş kuruş ve pazarlama gideri, yani şurada belirttiğim burada pazarlama gideri, pazarlama giderimiz ise bir T L on beş kuruş. Yatırıma geri dönüş oranımız ise yüzde iki yüz otuz iki buçuk. Yani bu oran gerçekten çok iyi bir oran. Ben size burada işin mantığını anlatmak için sallamasyon bir rakamlar girdim. Siz ne kadar alırsanız, ne kadar satarsanız buradan öğrenebilirsiniz. Ürününüz mesela günün fırsatı oldu. Buradan günün fırsatımı evet, hayır. Buradan evet'e tıklıyoruz. Tekrar hesapla diyoruz. Bakın e, bu sefer karımız on dokuz, on dokuz T L doksan dokuz kuruş oldu. Burada günün fırsatı eksi yirmi beş kuruş. Bu yirmi beş kuruş karımızdan düşürülecek. Komisyonda üç buçuk T L, K D V üç T L elli bir kuruş. Bu K D V'nin detayını da buradan inceleyebilirsiniz. Yani böyle her ürünün alış fiyatını ve satış fiyatını girerek ne kadar kar ettiğinizi öğrenebilirsiniz. Bu videomuz bu kadardı. Diğer videoda görüşmek üzere.